Bugün 3 tane kitabım var. Aslında daha da fazla olabilirdi. 3 farklı yazardan 3 tane kitap. Aynı konuyla ilgili yazılmış, aynı bir psikolojik uygulama yöntemiyle ilgili yazılmış 3 farklı yazarın kitabını paylaşacağım sizle. Dolayısıyla yazarlardan ziyade o akımı anlatmak isterim. Bu akımın adı TA. Transaksiyonel Analiz, Türkçe'ye İnsanlar Arası İlişki Çözümlemesi diye çevrilebilecek bir unsur. Kurucusu Dr. Eric Berne, ilk kitabın yazarı. Bu konuyla ilgili yazılmış çok kitabı var ama Türkçe'ye çevrilmiş olan Hayat Denen Oyun, TA'nın temel kavramlarını anlatmak, anlamak adına, ego durumlarını anlamak adına önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Eric Berne'in bir başka kitabı daha var. Türkçe'ye çevrilmedi. O da Merhaba dedikten sonra ne diyeceğiz? What do you say after you say hello? Özellikle insanlar arası ilişkilerde tanımadığınız insanlarla ilk kez bir araya geldiğinizde konuşmanın nereye doğru gideceği, konuya nereden gireceğimiz, eminim hepimizin stresi, bir kaygısı olmuştur bu konuyla ilgili. Oradan hareketle aslında transaksiyonel analizin ne olduğunu anlatmaya çalışan ve oradaki seçeneklerimizin ne kadar etkili bir şekilde kullanabileceğimizi ya da seçeneksiz kalıp ne kadar berbat ilişkiler ortaya çıkarabileceğimizi anlatan önemli bir kitap o da. Ama bu kitabı, Dr. Eric Berne'in Hayat Denen Oyun kitabını özellikle TA'ya giriş olarak okumanızı hararetle öneririm. İkinci kitap ise Dr. Eric Berne 60 yaşında 1970'te öldükten sonra onun asistanı Dr. Claude Steiner, TA konusunun bayrağını dünyada taşıyan önemli bir psikolog. Ben kendisiyle iki kez çalışma fırsatı buldum, tanışma fırsatı, sohbet etme fırsatı buldum. Kendisini pandemi sırasında kaybettik ne yazık ki. Çok önemli bir kitap. Akıllı bir kalple duygusal okuryazarlık. TA konusunun aslında 1990'ların sonu itibariyle geldiği noktayı anlamak ve aslında belki de insanlar arası ilişkinin ötesinde kendimizle ilişkimiz ve dolayısıyla çok daha farklı bir dünya nasıl yaratılabilir görmek adına önemli bir kitap. 2009 yılında Koç Holding'i temsilen 6 büyük üniversitede konuşmacı olarak çağrılmıştım ve bana Koç Holding'in insan kaynakları bölümünden sormuşlardı. Hangi kitabı kullanalım, bir kitap da hediye edelim arkadaşlara diye. Ben de bu kitabı söylemiştim ve gerçekten o zaman bu kitabı o 6 konuşmada zannediyorum her birinde yaklaşık 500'er öğrenci vardı. 3000 adet basarak Koç Holding öğrencilere ücretsiz dağıtmıştı. Belki de kütüphanenize bakın, o 6 büyük üniversitedeki konuşmaya gelen öğrencilerden biriyseniz kütüphanenizde duruyor olabilir. Duygusal savaşçılıktan bahseder burada. Duygusal savaşçı olmanın yoluysa öncelikle duygusal okur yazar olmaktan geçiyor. Duygusal okur yazar olmak ne demek? Ya ben ne hissediyorum, niçin hissediyorum? Bunun farkında olmak, duygularımızın esiri olmadan duygularımızı yöneterek Tepkisel modda değil, daha stratejik, daha sezgisel, daha yapıcı ilişkileri nasıl etkili kullanırızdan bahsediyor. Duygusal okuryazar olmanın 10 emri var mesela. Bu emirlerden aklımda kalan önemlerini söyleyeyim. 10 emri kitabı okursanız, merak ederseniz siz de öğrenin, tamamlayın. Ben bunu bazı eğitimlerimde anlatırım. Birincisi şudur: her ne yaparsanız yapın, sevgiyi hayatımızın merkezine koymamız lazım. Bir diğeri, kimseyle duygusal manipülasyona girmemek, kimseyle güç oyunları oynamamak lazım. Kimsenin de devamında bizimle güç oyunları oynamasına müsaade etmememiz lazım. İşte TA'yı bilmek, bunları anlamak ve yönetmek adına gerçekten bize çok güçlü kaslar sağlıyor sevgili arkadaşlar. Bu kitaplarda bunların detaylarını bulacaksınız. Bir diğeri mesela aklımda olan sahte özürleri kabul etmeyin. Özür dilerim dediğimiz zaman da sorumluluğu karşı tarafa bırakıyoruz. Ben özür diliyorum, kabul edip etmemek sende. Ve aslında bunu tekrar aynı hatayı sana yapma ya da başkasına yapma ihtimalim var mı? Kuvvetle muhtemel. Sorumluluk almıyorum çünkü özür dilerim derken. Ama şunu söylersem, ya böyle bir deneyim yaşamamıza sebep olduğum için çok üzgünüm dersem bütün sorumluluğu alıyorum. Benim Claude Steiner'dan öğrendiğim bir şeydi bu. Yani özür dilerim yerine üzgünüm diyebilmenin karşı tarafta ne kadar büyük bir fark yarattığını anlamak. Duygusal okuryazarlığın unsurlarından bir tanesi de bu sevgili arkadaşlar. Bir diğer kitap ise iki İngiliz psikolog tarafından yazılmış Günümüzde TA kitabı. 2010'lara geldiğimizde TA kavramları tabii 1970'ten bu yana çok şey kondu üstüne. İşte drama üçgenleri var, sürükleyiciler var, engelleyiciler var. Hayatımızda bilinçaltı programlarımızın oluşmasını sağlayan ufak Lego parçaları gibi düşünün bunları. Bunların hepsini tespit etmek, anlamak, yönetmek, etkisini minimuma indirmek adına çok önemli kavramlar. Bu kavramları anlamak adına, vizyonumuzu açmak, fark etmek adına bunlar bizi nasıl engelliyor, nasıl bunları etkili bir şekilde kullanabiliriz hayatımızda anlamak adına okunması gereken önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum günümüzde TA'nın da.